İşlerin ya da görevlerin hedef teslim tarihlerini tutturabiliyorum ama bu süreçte daha verimli olabileceğimi düşünüyorum. Bunu yapamıyorum. Bazı işleri, görevleri yerine getirmek için motivasyona ihtiyacım var. Motivasyonum olmuyor. Hep erteliyorum. Bugün bunları çözmek için kullanabileceğimiz 3 tane yasadan bahsedeceğiz. Hadi gelin başlayalım. İlki Pareto ilkesi. Çıktıların %80'i girdilerin sadece %20'sinden gelir. Tüm sonuçların %80'i nedenlerin sadece %20'sinden meydana gelir. Sonuçlarınızın %80'i harcadığınız çabanın ve zamanınızın yalnızca %20'sinden gelir. Bu nedenle Pareto analizini kaynaklar sınırlıyken, önümüzde birçok seçenek mevcutken en uygun eylem planını seçmek için kullanabiliriz. O halde kendimize şu iki soruyu soralım. Mevcut çabalarımızın hangi %20'si istediğimiz sonuçların %80'ini sağlıyor? Ya da mevcut çabalarınızın hangi %20'si sorunlarınızın %80'ini oluşturuyor? Burada basit bir tahminden bahsetmiyorum. Yani bir çalışma haftasında hangi zamanınızı neye ne kadar ayırıyorsunuz ve bunlardan nasıl çıktılar sağlıyorsunuz ya da nasıl problemlere neden oluyor? Bunları kayıt altına alarak, kendinize bir zaman çizelgesi oluşturarak bunların neler olduğuna daha sayısal verilerle karar verebilirsiniz. Şimdi gerçekleştirdiğiniz her bir görevi ve bunlara ayırdığınız zamanları düşünerek, bu eylemleri bağlam içinde değerlendirerek bu iki soruyu cevaplamaya çalışın. En büyük sonuçları üreten şeylere odaklanarak önemli ölçüde daha az çabayla sonuçlardan aslan payını alabilirsiniz. İkinci yasa Parkinson yasası. Parkinson yasasına göre iş tamamlanması gereken zamanı dolduracak şekilde genişler. Örneğin ekrandaki grafiğe bakarsak, bir işi tamamlamak için 2 saatimiz varsa ne kadar yayılabiliyoruz, ne kadar o zamanın içerisinde dağılarak, yayılarak iş yapıyoruz? 3 saat olduğunda bu durum ne oluyor? 8 saat olduğunda durum ne oluyor? Harcadığımız çaba ve zaman ters orantılı. Ne kadar kısıtlı zamanımız varsa o kadar fazla emek, çaba sarf ederek o zaman içerisinde bunu bitirmeye çalışıyoruz. Bu nedenle 5 saate tamamlayacağınızı düşündüğünüz bir iş varsa elinizde, bunun için 3 saat vererek, 2 saat vererek kendinize bir zaman planlaması yaparak bu işi gerçekten o kadar zamanda bitirip bitirmediğinizi test edebilirsiniz.
Parkinson yasası zamanınızı görevlere nasıl ayırdığınızla alakalı. Örneğin İngilizce dersim için bir kompozisyon yazmam gerekiyor. Bu kompozisyon için 3 saatim var. Bunu 2 saatte bitirebilir miyim? Hedefi 2 saat koyarak çabaladığımda aslında daha yoğun bir çaba, daha yoğun bir emek sarf ederek bu işi 2 saatte bitirdiğimi görebilirim. Ya da bir sınava hazırlanacağım. Önümde 2 günüm var. O 2 güne yaymak yerine bir günde o sınav hazırlığını tamamlayabilir miyim? Bunu kendime hedef olarak koyup gerçekten ne kadar yoğun çaba harcayarak o bir günlük süreyi tamamlayabiliyorum? Buna 2 güne yaysaydım ne kadar çaba harcamam gerekiyor? Bunu görmek mümkün olabilir. Başlangıçta bu söylediklerimizi yapmak zor geliyor olabilir. Ama Parkinson yasasını göz önünde bulundurarak zaman yönetiminizi uygulamaya devam ettikçe uzun vadede çok zaman kazanacaksınız ve çok daha üretken olacaksınız. Bir deneyin bakalım işe yarıyor mu? Eğer deneyimlerinizi bizimle paylaşmak isterseniz yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Üçüncü yasa Newton'un birinci yasası. Yani hareketsiz bir nesne hareketsiz kalır. Ta ki ona bir kuvvet uygulanıncaya kadar. Ya da hareket halindeki bir nesne sabit hızda ve düz bir çizgide hareket halinde kalır. Ta ki ona başka bir kuvvet uygulanıncaya kadar. Bu da ne demek istiyorum? Yani herhangi bir işi ertelemeye meylimiz varsa harekete geçmemiz gerekiyor. O ilk vuruşu, o dengesiz kuvveti kendimiz kendi kendimize uygulayarak eylemsizlik halinden kurtulup eyleme geçtiğimizde, harekete geçtiğimizde aslında motivasyon arkasından geliyor. Görevler bize Herkül gibi göründüğünde görevleri ertelemeye başlıyor olabiliriz. Bu durumda da 2 dakika kuralını hatırlayıp bir işi yapmaya başlayacağımızda gözümüze büyük görünen ve bu sebeple ertelemeye çalıştığımız işi 2 dakikalık daha küçük ölçeklerde bölmemiz mümkün mü? Buna bakabiliriz. Örneğin şu kitabı okumayı bitir yerine kendimize daha küçük bir parça, içindekilere bir göz at. Ya da birinci bölümü oku bitir, sonra devamına bakarsın. Sınav için çalış yerine kitaplarını çıkar ve notlarını hazırla. 2 dakika kuralını hatırlarsak çok daha hızlı ve kolay bir şekilde aslında işe başlamanızı sağlayacak ve sonrasında sizin içinizde oluşan o motivasyonla devam etmenizi sağlayacak bir ilk hareket olarak düşünebiliriz bu 2 dakika kuralını. Örneğin şu anda koşuya çıkmak istemiyorsun. Koşu ayakkabılarını ayağına giydiğinde, yanına bir şişe suyu hazırladığında aslında sadece sonrasında kapıdan çıkmak kalıyor. İlk hareketi, ilk devinimi verdiğimizde sonrasında süreç kendi kendini ilerletecek şekilde, hatta daha motive bir şekilde ilerletecek şekilde yürüyebilir. Ya da örneğin bir yazı yazmanız gerekiyor, blog yazısı ya da bir yere rapor yazmak gerekiyor. Ama şu anda ekrana boş boş bakıyorsun.
Bunun yerine bir iki cümle karalamaya başladığında "Aa, bir de şöyle bir şey vardı" diye devamı geliyor. Daha motive bir şekilde hemen araştırmalara başlayıp devamını getirecek şekilde süreci ilerletiyorsun. Özetle motivasyon aslında biz bir göreve başladığımızda o süreci ilerletmek için birkaç şeye sahip olduğumuzda geliyor. Yani hareket halinde olan hareket halinde kalıyor. Bu nedenle 3 ilkeyi uygulayarak Pareto ilkesi, Parkinson yasası ve Newton'un birinci yasasını uygulayarak üretkenliğini, verimliliğini arttırabilir ve bunu sürekli hale getirebilirsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Zil tuşuna basarsanız gelecek videolarımızdan haberdar olursunuz. Videoları beğeniyorsanız kanala abone olursanız bundan sonraki videoları da kaçırmamış olursunuz. Hoşça kalın. Ya da ya da ya da ya da ya da ya da.